Ömer, o havucu kime getiriyorsun anneciğim? Kuşa mı getiriyorsun?
Kuşa.
Evet, biz şimdi kuşa havuç vermeyi deneyeceğiz. Kuşlar çünkü marul yemeği ve havuç yemeği çok severlermiş. Bakalım yiyecek mi bizim kuşumuz da, çok merak ediyoruz. Gel bakalım deneyelim şimdi.
Deneyelim.
Sence yer mi? Çok seviyormuş çünkü değişik bir yemek.
Evet.
Kuş bak, boncuk. Bak sana ne getirdik, bak bak. Bak havuç getirdik bir tane, yemek ister misin? Anneciğim yemek istemiyor galiba. Hiç gelmiyor baksana.
Su içeri koymamız gerek.
İçine mi koymamız gerekiyor?
Evet.
Ama o zaman da kapısını açarsak kaçar diye çok korkuyorum. Ya kaçarsa yakalayamayız.
Şurada.
Oraya mı koyalım istiyorsun?
Asar.
Ama kaçarsa yakalayamayız anneciğim, ben ka- kapağını açamıyorum ki.
Havucu, havucu asar.
Dur bakalım açmayı deneyelim yavaş. Aç, açabildik. Dur, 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 dur. Hayır, hayır atmayalım en iyisi. Bence şöyle yine kenardan yedirelim. Boncuk yer misin? Bak sana havuç getirdik. Çok lezzetli ama. Neden kaçıyorsun? Baksana hiç sevmiyor.
Bunda da suyu var.
Yemeyecek galiba anneciğim ya. Evet orada suyu var.
Bunda da
En iyisi ne yapalım biliyor musun? Onun burada mamaları var zaten. Bak bunları doldurduk. Şimdi onun suyunu da değiştirdik. Suyunu verelim ona, tamam mı? Ona belki çok sevinir. Suyunu içer değil mi?
evet.
Hadi ben sana yardım edeyim. Suyu tak güzelce. Evet yapabilirsin. Aferin sana. Taktın. Dur şöyle sıkıştıralım biraz daha. Boncuk hadi bakalım suyunu içebilirsin şimdi. Biraz bakım yapıyoruz kuşumuza, suyunu değiştirdik. Marul getirdik ama maalesef marulu yemiyor anneciğim. Yapacak bir şey yok.
Havucu yemiyor.
Yediremedik. Pardon, evet havuç havuç doğru söyledin. Yanlış söyledim. Bak bak Boncuk sen de tut bakalım. Yavaşça yavaş yavaş. Yavaş şöyle korkmasın bizden. Yemiyor annem ya, baksana. Sevmedi. <laughs> Tamam o zaman ne yapalım? Rahatsız etmeyelim, kendi mamalarını yesin o, tamam mı? En iyisi kendi mamasını yesin, suyunu içsin. Hadi bakalım kuş, sen orada kendi mamalarını ye. Havucu sevmedin.
Ne?